Gel kızım. Aferin ya. Kızım ben oradan nasıl çıkacağım? Ha aşkım. Nasıl çıkacağım annem oradan? Güya kestirme yolu bildik. Şey yaptık. <laughs> Demin yine telefon kendi kendine kapandı. Şimdi ben buradan nasıl çıkabilirim diye düşünüyorum. Bir daha ayağı sakat etmezsem. Şuradan tırmanabilir miyim acaba? Yani göründüğü gibi değil. Gerçekten şurası bayağı böyle bir şey, balık sırtı. Kızım. Kızım şuradan şu ev en son ev. Oradan sonra yukarısı çok güzel bir alan. Ama dur bakalım. Gel kızım gel. Bugün de şelale çıktım. Gel bakalım. Oo. Şimdi buradan ben nasıl çıkacağım? <laughs> Allah'ım ya, en iyi yol bildiğin yoldur aslında ama. Şila. Bekle kızım bekle. Aferin dur. Ben şuradan bir çıkabilecek miyim? Şurası da çok kaypak. Bakalım dur. Vallahi çıktım. Biraz zor oldu ama. Şimdi şuradan devam edeceğim. İnşallah orası kapatmamışlardır. Oy. Hah. Oh be, geldik çok şükür. Kızım iyi ki de caddeden gelmedik ha. Burası iyi. Şimdi şu rampaya çık bakalım çıkabilirsen. Oh, bayağı yorucu. Şuradan geldik. Buradan da çok güzel bir Mersin gözle manzarası var. Gerçekten. İnşaatlar hala bitmiyor. Bu aylarda hep inşaat olur. Şu ev ne çabuk dikilmiş buraya, hayret bir şey yani. Kızım. Ya Allah, hadi kızım. Hadi bakalım. Gel Şila. Aferin kızıma benim. Şimdi biraz daha yükseğe çıktık. Buralar çok güzel. İşte geceleri hep biz buralara geliyoruz. Buradan, şuradan ya da şuradan. Bizimkiler çıkıyor böyle yukarı doğru. Şuralarda falan geziyorlar. Bekle Şila. Şila. Bekle kızım. İşte ben böyle şurada bir yerde oturuyorum. Bayağı bir... Aa, tilki. Tilki mi o? Bir dakika ya. Şurada bir şey gidiyor. Hala orada bakıyor. Bir dakika, yanlış yere tutmayayım ben. Hemen şurada ağacın altında. O bayağı bir kuyruğu kalındı ya. Kedi mi tilki mi bilemedim.
Kızım bekle. Şila. Kedi. Kediymiş. Of. Gerçekten çok yorucu ya. Kızım bekle. Bekle Şila. Gel. Yanıma gel. Gel yanıma. Şu kayaların oyuklarında o kadar tatlı sincaplar var ki. Kızıl sincaplar. Yani o kadar bayağı bir oyuk var. Şöyle yakına alayım. Bayağı bir oyuklar var. Şu tarafta da var. Çok güzel sincaplar yaşıyor. Şimdi çok şükür düz yola geldik. Şila. Hadi gel kızım. Aferin, hadi gel. Gel buradan gideceğiz, gel. Şimdi düz yola geldik. Hadi gel koş. Koş bak, pislik yeme bak. Keçi pis. Ne yiyorsun? Keçi pisliği değildir inşallah. Gel kızım gel. Merhaba. Gel. Ya burada da ayva gördük. İnanamıyorum ya. Çok fazla ayva var. <laughs> Geçen sene bir metre kar yağdı neredeyse. Yani 70-80 santim yağdı. Biriken yerler falan böyle. Ya da rüzgarın getirdi. 1 metre oldu ya. Yani inşallah bu sene yağmaz ya o kadar. Çünkü gerçekten çok zor. Nereye gidiyorsun kızım? Gel kızım gel. Gel Şila. Şila. Gel kızım koş. Aferin kızıma. Aferin. Hadi gel. Aferin. Hadi yürü.
Bugün tek köpekler.
He?
Bugün tek. Öbürleri nerede?
Ya kışın birlikte gezdiriyorum. Şimdi böyle tek gezdiriyorum. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Bereketli olsun.
Sağ ol.
Sağlıkla yiyin inşallah.
Amin.
Andız pekmezi değil mi? Gel kızım, gel. Gel Şila. Allah'ım burada iki tane şey var. Köpek var. Şimdi şu evin sahibinin köpeği böyle küçük kırk ama Allah'ım nasıl bir ekev ya. Nasıl bir şey ya. Gel kızım gel. Şila. O da kokulara bakıyor ya. Buradaki köpek Allah'ım orada bekliyor şu anda herhalde bizi. Yanlış görmediysem. Yani acayip bir şey ya. Ben böyle bir şey görmedim ya. <laughs> Bakayım orada mı? Evet orada. Burnunu görüyorum şu anda oradan. Hiç dişi erkek yani şey yapmıyor. Fark etmiyor. Başlıyor bağırmaya. Dur bakayım gitmiş mi? Yok işte bu.
Kim o Şila? Kim o kızım? Şila gel. Gel bulaşma gel. Gel kızım, o da işini yapıyor gel. Gel, o da işini yapıyor kızım. Aa. Ha. <laughs> Ben de bu nereye gitti diyorum. Gel annem gel. Gel çıkamaz o gel. İşte herkes kendi çöplüğünde ötüyor. Ne oluyor? Cadolos. Erkek misin sen? Ne oluyor oğlum? Ne oldu? Ne oldu oğlum? Ay pitbull gibi ha. <laughs> Ay pitbull ya pitbull. Burada da bir cesur var, deli cesur. Ya böyle mi deli olur ya? Böyle mi deli olur ya? Gerçekten çok fena. Bunun dişisini maalesef yılan sokmuş, öldürmüş. Ben de çok üzüldüm. Bu da çok agresif. Gel kızım. Kolay gelsin. Cesur. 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 Aman Allah'ım. Ya şuranın manzarasına bak. Güneş şu anda oradan batıyor ve oraya en son güneşi yansıyor. Güneş ışınları. Gerçekten çok güzelmiş manzarası. Hadi kızım. Şuradaki kangal gitmiş. İyi bari onun gürültüsünden kurtulduk ya. O da geçen sene küçücük enikti. Bu sene maşallah. Bizi buradan geçirmiyordu ya. İyi evine sahip çıkıyor yani. Cadaloz ya gitti. Şimdi bu erkek köpek bakayım. Bir şeylik yapacak mı benim Şila'ma? Hayır oğlum, hayır, hayır. Hayır. Gel.
Benimki kavgacı değil kafanı.
Ay benimki dişi zaten.
He, benimki kavgacı.
Ay iyi bari ya. Korktum vallahi. Hayır bu dışarıda değildi.
Ya hep bağlıyorum, bu sefer de dolaşıyor. Yazık, suya yemeğe uzak kalıyor.
Anladım.
İnsanlara diye bırakıyorum yani.
Seninki insanlara bir şey yapmaz değil mi?
Yok yok.
Çok tatlı ya maşallah. Oğlum adı neydi?
Karabaş diyorum.
Karabaş. Oğlum gel hadi buradan geçmemize izin ver. O şey baksana o şey de açık ya.
Gel sen, bir şey olmaz.
Kurt da açık. Bir şey yapıyor mu kurt?
Yok, kurt da bir şey yapmaz.
Tamam o zaman buradan geçelim gel.
Hele köpeğiniz dişi ya ondan.
Benim dişi ya aynen bak geliyor arkasına. Karabaş oğlum çok tatlısın sen ya. Aferin sana. Maşallah büyümüş ya.
Hadi yürü. Yürü. Gel. Gel. Çok tatlısın sen. Karabaş. Karabaş. Gel. Hadi Şila. Şila gel. Oy kızım. Tamam tamam tamam. Şşş. Gel gel. Gel kızım, gel kızım. Karabaş hadi evine git hadi. Bugün var ya bir sürü köpek görüyoruz ya. Gel gel, kavga etmeyin. Şşş. Gel Karabaş. Gel Şila. Şila gel. Şila gel, yürü kızım. Hadi yürü hadi. Garip. Garip. Aferin. Aferin size. Aferin size. Ne yapıyorsun? Nasılsın? Aferin. Tamam. Tamam tamam. Tamam oğlum, tamam oğlum. Kafası çok güzel ya. Tamam. Benim kızım da öyle kavga etmez. Ama kesinlikle şu Karabaş'tan benim kızım daha iyi ya maşallah ya. O daha düşük. Belki de yavrudur, bilmiyorum. Aferin kızım, aferin. Benim kızım da kavga etmez ya. Aferin kızım, aferin. Oy. Oy. Garip. Garip. Oğlum. Oğlum. Şila onlara bir hırladı. Gel Şila gidelim hadi yolumuz. Hadi. Karabaş. Bak kavga etmeyin ha. Şşş. Kavga etmeyin. Garip. Hayır. Kavga etmeyin. Karabaş. Hadi git oğlum evine. Hadi. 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 Hadi gel. Gel Şila. Şila zaten ilgilenmiyor onlarla. Şila gel kızım. Gel kızım. Gel kızım. Çok tatlısın ha sen maşallah. Garip. Garip. Bizimkilerin kankası bu garip. Garip. Gel. Garip. Nasılsın oğlum? Aferin sana. Gel.
Yani hepsi birlikte olup bunu hareket edebilirdi. Bakalım. Yapma yapma yapma. Şila yapma. Gel Şila yapma. Kızım yavru da manyak mısın sen ya? Dur. Hadi gidelim hadi gel. Gel Şila gel kızım. Gel aslanım benim aslan. Aferin benim kızım. Hadi size de bay bay. <laughs> Hadi kızım hadi. Aferin kızım. Yoruldun mu? Allah'ım ya Rabbim bu arabalardan bıktım ya. Of. Hadi in aşağı in. Aşağı in. Aşağı iniyor. Şila gel. Seni tutmam lazım Şila. Şila arabaları kovalıyor arkadaşlar. O yüzden tutuyorum. Bakayım neyse indi adam hadi. Ay durdurdu yani arabayı. Hadi kızım hadi. Hadi Şila hadi. Hadi annem hadi. Benim güzel kızım ya. Aferin kızıma. Benim yanımdan ayrılmaz ya. Aşkım ya aşkım. Tatlı kızım. Hadi kızım hadi. Bu videoyu burada kapatayım. <laughs> Onların hepsi orada kaldı ya. Çok tatlılar ama ya. İyi ki de erkek çıkarmamışım bugün. Vallahi felaket olurdu yani. Tagon'u ya da Cesur'u çıkarsaydım. Yani hiç bilmiyordum onların bu kadar hani şeyleri açtığını, açık bıraktığını. Neyse. Cümleten iyi akşamlar.